Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Başka mı?
Evet. Başka ne diyecektik? Bildirimleri miydi neydi o?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, şimdi arkadaşlar Emin Alp'in kanalına abone olmayı lütfen unutmayalım.
Kanalıma abone olun.
Kanalımızın ismi neydi? Kaptan Emin Alp. Kaptan Emin Alp şimdi beyaz yumurtalardan yiyecek. Az önce Kaptan Emin Alp yumurtanın güneşini yedi. Sonra da sütünü içti. Çok güçlendi artık o, biliyor musunuz? Bütün düşmanları yenebilir. Thanos'u bile yenebilir. Şimdi Kaptan Emin Alp
Gözlerinden lazer ışını bile çıkabilir.
Şimdi Kaptan Emin Alp beyaz yumurtaların nasıl yenildiğini sizlere gösteriyor.
Arkadaşlarına söyle, siz de yumurta yiyin, güçlenin anneciğim.
Diğer çocuklara ne tavsiyeniz var Kaptan Emin Alp?
Hmm. Oyna.
Yumurta, yumurta yiyin, güçlenin.
Oyuncak mı? Yemeklerini yemeleri gerekir mi?
Evet.
Ne kadar yemeleri gerek?
Ee, bu oldu.
Evet, gördünüz, bu kadar yemek yemelisiniz arkadaşlar. <coughs> Peki başka neler öneriyorsun?
Başka mı? Hmm, bilmiyordum ben.
Sizi güçlendiren yiyecekler nelerdir?
Yumurta.
Yumurta başka?
Piş.
Pizza. Anne pizzası ama değil mi?
Hı hı.
Dışarıdaki pizzalar değil. Anne pizzası güçlendirir.
Ve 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 zeytin.
Tabii ki zeytin, süt.
Şu.
Meyve yemeliler değil mi?
Ve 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 armut.
En sevdiğin meyve hangisi Kaptan Emin Alp?
Muz. Tabii ki de muz.
Muz mu? Hmm.
Muz yiyecekler, elma yiyecekler, armut yiyecekler.
Ben şok.
Geldiğin an.
Ben şok.
Karpuz mu, armut mu, muz mu?
Muz severim.
Evet. Karpuz?
Karpuz da severim.
Armut?
Armut severim.
Hmm, seversin. Sanki en çok karpuzu seviyorsun gibi geldi bana.
Hı hı.
Hmm.
Peki hadi söyle kanalıma abone olun de. Bildirimleri.
Anlamıyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
<laughs> Çok komik.
Bay bay ya.
Bye bye.
Elindeki o ne oldu?